Bundan sonra her gün nefret ettiğim bu adamın yüzünü göreceksin.
Bu kadar çaresiz hissetmek canımı çok yakıyor.
Baran Karabey sizinle görüşmek istiyor.
Bir ziyaretine gidelim bakalım.
İnsan aşkın, sevginin olmadığı bir yuvada kör karanlıkta kalır.
Nasıl inandım ben sana? Nasıl aldandım söylediklerine?
Şimdi sabır gösterme sırası bizde oğlum.
Gönlün ilacı, çaresi Lokman Hekim'de bulunmaz kızım. Birbirinizin devası yine sizsiniz.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.